düşünceleri, hayalleri, hedefleri değişiyor ya. Bizimkiler olmadı abi. Ee, anlaşamadık ve karşılıklı konuşarak gayet saygılı bir şekilde ayrılmaya karar verdik. Ya belki böylesi işte uzun vadede ikimiz için de daha iyi olabilir. Bilemeyiz bunu. Tabii ki de üzülüyorum. Tabii ki de üzüldüm. Yani ilk zamanlar çok üzüldüm, ilk günler falan. Şimdi iki hafta falan oldu neredeyse. O yüzden biraz daha iyi hissediyorum kendime. Ee, öyle.
Hayat devam ediyor kaka.
Öyle yani.
Böyleyken böyle, böyleyken şöyle.
<clears throat>
Öyleyken öyle, böyleyken böyle olduk birden.
Öyleyken böyle, Mert'in götte şöyle böyle deriz kanka biz bu tarz durumlarda.
Aynen öyle.
Biraz öyle kanka. Leo Eylül'de kalıyor şu an. Ee, benim hayatımda böyle çok fazla bir değişiklik olmuyordu. Hani burada yaşamaya devam ediyorum. Arkadaşlarım yanımda. Ama Eylül'ün hayatındaki değişiklik büyük olduğu için o da çok üzülüyordu tabii. Hani üzüntüsü yine de hafiflesin diye e, Leo Eylül'de kalıyor şu an. O da beni üzüyor tabii ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hayat.
<clears throat>
Bir de zaten böyle şeyler yani hani bizim yine dört beş yıllık bir ilişkimiz vardı ama hani insanlar neler yaşıyor abi. İnsan, çoğu insan gidiyor on yıllık evliliğini bitiriyor. Çoluğundan çocuğundan hani böyle zor, daha zorları var, anladınız mı? Ben onun farkındayım. Benimki de zor tabii ama ya bizimki de zor ama atlatacağız yani. Hani sonuçta bu acıları deneyimlemeden, bu acıları çekmeden hep mutlu olsanız mutluluğun bir değeri olmazdı sizin için. Böyle acıları çekmeniz gerekiyor ki mutluluğun değerini anlayın. Öyle. Yani herkesin deneyimlemesi gereken şeyler bence bunlar. Herkesin başına gelir yani, belki de, bilmiyorum.
Oğlum hadi oyuna girin de Mert'i sövek ya.
Oyuna girip Mert'e mi sövelim şimdi, ne yapalım?
Oyuna girelim de Hakan'a sövelim gel.
<chuckles>
Girip birazcık şeye sövelim ya Mert'e gir.
Nasıl senin şeyin, nick'in?
Gir gir.
Elvin?
Karla girer elwind X'ye gir kanka ama o sıradayken bir de patato team matato team yap ki. Yayın şeyi
Dur biraz onlara geçeriz de. Biraz daha konuşalım ya. The Darkness, The King is back demiş.
Konuş kanka.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Şimdi neler yaptım onları anlatayım size. İki hafta yoktum ya. İki hafta boyunca doğru düzgün bir kere LoL mol oynayamadım. Yani hiçbir şey yapmadım.
O yüzden bugün oynayacağım oyunlar büyük ihtimal berbat olacak. Yani çok hamladım. Tabii eğer yine iyi oyunlar geçerse falan akarsam bu benim ne kadar yetenekli bir oyuncu olduğumu gösterir belki de. Ee, gittim arkadaşlarımla vakit geçirdim ilk günler. Arkadaşlarla oturduk, muhabbet, sohbet. İlk günler zordu. Ee, şimdi evde değişiklikler falan yaptım. Televizyonu değiştirdim. Aşağıda e, aşağıya da önceki burada olan televizyonu çektim yatak odasına. Ee, başka ne yaptım? Alışveriş yaptım. Başka ne yaptım? Gezdik mesela. Ikea'ya falan gittik Hakan'la.
<chuckles> Onu anlatsana kanka IKEA olayını.
Alışveriş yaptık. Ikea'ya gittik, alışveriş yaptık Hakan'la.
<laughs>
Alışverişten sonra geldik, böyle bir kasanın orada çok fazla sıra vardı. Aldığımız şeyleri bıraktık. Çıktık amına koyayım.
Sonra çıktığında
Sosisli sosisli yemeğe gittik. Sosislileri alırken bir baktık Ferit'le kız arkadaşı vardı. Onlar da böyle yılbaşı ağacı süsleme etkinliği yapacaklardı. Ferit'leri gördük. Bir Ferit'lerle sigara içtik, muhabbet ettik. Oradan eve döndük. Şeyler zordu ya böyle. İki gün boyunca karantina oluyor ya hafta sonları. Mesela şu an ve işte yarın falan karantina, dışarı çıkamıyoruz. Dışarı çıkamayıp evde olduğum zamanlar biraz kötü hissediyorum ama alıştım. Anladınız mı? Böyle şey oldum. Her yeni uyandığımda, her yeni bir gün gözümü açıyorum, uyuyup uyanıyorum. Daha iyi hissediyorum yani. Bu böyle olacağı belli zaten. Yani uyan, alışacaksın. Uyanacaksın, uyuyacaksın falan filan derken geçecek. Böyle çok fazla büyüttüğüm bir olay da değil. Çünkü dediğim gibi herkes on yıllık, yirmi yıllık ilişkiler bitiyor, evlilikler bitiyor. Öyle. Yani başka ne anlatabilirim? Başka ne duymak istiyorsunuz? Bilmiyorum, anlatacak şey gelmiyor aklıma. Hakan, Mert bir şeyler söyleyin. Funky Mihrap olayını izledim, evet.
Kanka bu iş bu iş sende yani.
Onu da izledim.
Bizim söyleyecek pek bir şeyimiz yok.
Aynen kanka.
Geçiyor ya zaman ya.
Ya zamanla her şey geçiyor abi.
Zaman man.
Kimler neler atlatmıyor.
Ah. Zamanla geçiyor işte, bakalım. Daha genciz ya, ne yapalım. Zion'a ikinci ay.
Uğur, zamanla alakalı bir söz söyler misin?
Abi yayınlar ekibe selamlar demiş. Zamanla alakalı.
Söylerim <unintelligible> Ne demek, sen iste yeter kardeşim.
Kanka eyvallah, eyvallah babacığım.
Zaman serveti zekâsı olan insanların tek başkentidir kardeşim. Bak bunu unutma Hakan. Ve sana bir söz daha söyleyeyim bak.
Oğlum a- anlamadım. Ha.
Alışmak zaman alıyor. Zamansa her şey Hakan'ım.
Ananı avradını.
A!
A!
Ay.
<chuckles>
<laughs> Aa.
Ah! Duvarı tekmeledim.
Abi bu şey soru donate'lerini böyle atıyorsunuz falan da ben bunlara cevap vermek istemiyorum ya. Ne yapalım onları? Direkt siklemeyeyim mi?
Deme kanka, cevap vermiyorsan zorla cevap verecek hal
Ya sen şu an
Doğru diyorsun. Şöyle bir şey var.
açıklamanı yaptın herhalde yaptıysan.
Bence de yapmışımdır.
<clears throat> Zaten bunu her tarafta paylaşırlar diye düşünüyorum.
Şey falanı da söyleyeyim. Ee, dövmeyi ne yapacağımı düşünmedim. Ee, ama yeni dövmeler falan yaptıracağım kesin. İlla ki bir ara şey yaparız yani. Sharp Trace onuncu ayını kutlamış. Hoş geldin. Shadow Call on birinci ayın kutlu olsun abi. Sen de hoş geldin. Eyvallah. Ah. Böyle işte chat. Bir ara böyle şu korona morona azalırsa inşallah bir gün giderim şu koluma da dövmeleri basarım. Böyle çok fazla dövmeye sahip olurum işte. Srokol'la Prime'la abone olmuş. Hoş geldin abi sen de. Oğlum niye bu kadar fazla drop var yayında ya? Çok fazla drop var.
yirmi dakikadır iyi. Birden girdi yine.
Kanka bu bizim oturduğumuz bir yerde bence bir sıkıntı var ya.
Taşınalım mı buradan? Ne yapalım ya?
Hemen.
Yakında hafta sonları
Buradan taşınsak mı?
güzellik çıkıyor.
Ne yapsak?
Cuma cumartesi fena ya.
Ne olur? İstiyorsan taşınalım yarın. Çağırayım nakliyecileri. Başka yerde yapalım yayını.
Bitrate'i düşürdüm.
Hı. A- al bir tane villa kanka sen.
Ben yokken neler oldu abi? Bir Uğur'un katıldığı programı izledim. Çok eğlenceliydi. Bayağı güldüm orada Uğur varken.
Bak kardeşim.
Şimdi onun bir dahakisini bekliyorum. Galiba kim katılacak ben tahmin edebiliyorum ama onu bekliyorum işte. Belki siz bilmiyorsunuzdur, söylemeyeyim. O programı bekliyorum. Böyle. Cyberpunk oynayamadım abi. Bir bak indirdim, burada duruyor Cyberpunk. Şurada yükledim. Ama bir kere bile girmedim. Girsem mi, girmesem mi çok düşündüm. Dedim belki yayında oynarım, girmeyeyim falan dedim. Ama yine tabii yayında LoL oynayacağım. Onu kaçarı yok her türlü. Ee, LoL'den sonra gireriz belki. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Herkes oynuyordu zaten. Muhtemelen iyi oyundur. Bence biz bir LoL'deki şeylerimizi test edelim. Ondan sonra ben bir de böyle şeylere alışayım abi. Bir tane düzen kurmam lazım bak. İki haftadır spora falan gitmiyorum. İki haftadır, ya zaten iki haftadır değil genel olarak biliyorsunuz düzgün de beslenmiyorum. Biraz böyle benim şimdi düzene oturtmam lazım. Nasıl düzen olacak? İşte sabah uyanacağım, kahvaltı, yumurta yumurta, muz artık ne varsa. Oradan spor. Oradan sonra akşam dokuza ona kadar vaktim kalacak. Takılırım. Ee, akşam da yine yayınları açarım. Hani bu düzene kendimi tekrardan alıştırmam lazım. Çünkü yayın açmayınca, böyle mesela yayın açmıyorum ya. Bir gün açmadım, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün derken böyle insanın Açası gelmiyor, anladın mı?
Unutuyorsun.
Yayın korkuyorsun yani.
Bir tekleniyor kanka.
Yayın açmaktan korkuyorsun kanka.
Okuldan kaçarmışçasına oluyor.
Böyle
Otobüs görevi mi yapsak ya?
Harbi doğru söylüyor bu arada.
yayın açmamak bağımlılık yapıyor.
<laughs>
Çok fena bağımlılık yapıyor yani. Ama şimdi yayınları kombolayarak, yayınları açarak bakabiliriz.
Bağımlılığı var kanka, var var.
Skyrim'e yirmi altıncı ayın kutlu olsun. Selamlar amık demiş. Aleyküm selam abi, hoş geldin. Ee, taşınma olayını da anlatayım. Onu da böyle burada da gördüm. Instagram'da da sürekli herkes soruyordu abi. Ne yapacaksın? Yeni eve mi geçiyorsun? Yeni eve mi geçtin falan diye. Geçmedim. Buranın kirasının bitmesine daha var. Ee, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Daha var oğlum. Çok var. Buraya aynen daha çok var.
Daha bir sene daha var neredeyse yani.
O yüzden bir dahaki sonbaharda, yani yaz bitiminde bitiyor buranın kirası. O yüzden taşınma olayı falan olursa o zaman olacak bizim. Ama kalır kalırız gibi duruyor burada.
Burası benim
Bilmiyorum, çok fazla drop oluyor son zamanlarda ama.
<clears throat> Burası benim son ya.
Kanka doğuda drop yok söyleyeyim size.
Nasıl son lan?